Kart oynayacağız. Zaten ikincisini çekmiştik. Şimdi birincisini çekmiştik. Şimdi ikincisini çekeceğiz ve başlayalım. Basalım. Şimdi şuna basıyoruz.
Kart açacak Nidanur.
Ve kart olarak şu renkli olanı.
Hangisinden açmak istersin Nida? Şuraya bas.
Evet de.
iki yüz kırk beş T L'miz var. Kendi açılıyor zaten.
Hoppala. Ve... Oo! Tek açılışında.
İyi, iyi adam gelmedi.
Aa.
Hangisinden istersin? Oha, en pahalısından istedi. Aç. Açıldı.
Yine mi? <laughs> Yaşasın.
Ve Harry Kane geldi. seksen dokuzlu.
Aynı köydeki gibi neyse.
Bu kadar, tek o en küçüğü o. Ve bizde olan bir kart geldi. O da e, Fabinho gelmiş. E, istediğini aç.
Sonuncu kartım. Bunu da açtıktan sonra maçı devam edelim.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadan ses geldiyse özür dileriz.
Gülsüm teyzem geldi.
Bas. Hayır, daha çok paramız yok. Onlar şununla şunu açabilirsin. İkisinden açabilirsin.
Bunu aç.
Aç o zaman. Bas.
Bastım.
Ve bakalım ne geliyor. C B.
Bizde olan bir kart.
Tamam. Hayır, bizde yok.
Ha.
Geldi.
Şimdi bir Şimdi şunu.
Şimdi hangisini istersin? Aç. O açılmıyor. O, ona paramız yetmiyor. Çünkü hemen yedim paramızı. Ve yeni bir kart geldi. Kaleci Lloris. seksen sekizlik Lloris geldi arkadaşlar. Şimdi Nidanur sende sıra. Şundan iki tane açınca bitiyor paramız. Tamam, açılacak. Açtı Nidanur. Ve bizde olmayan bir ne geldi.
Bir tane daha açalım.
Sonra da zaten açamayacağız. Maç yapar bir tane seninle. Ve for Kane. Henry Kane geldi yine.
Yine köydeki benziyor. Neyse.
Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Bir satabiliyorsak. Ee, daha çok şey tamam. Oo, Lionel Messi gelmiş. Bizde var. Dur bakalım Lionel Messi kaç para ediyor? yedi yüz kırk dört T L ediyor. Neyse boş verin. Biz biz bir FUT draft atalım arkadaşlar.
Paramız bitti zaten.
Restart diyelim. Nidanur sen istediğin şeyi seçiyorsun. Şu an Nidanur'da komut. Bir dakika, reklam göstermeyelim hemen. Tamam. Aç Nidanur. Bu arada arkadaşlar Nidanur'un kanalı kaç abone oldu Nida?
Bir unuttum sen söylesene. Sekiz miydi? Evet sekiz.
Evet Nida, başlangıç yap- yaptım ben, sen de yap. Bak onları seçme işte. Neyse sen istediğini seç. Ben ellemiyorum şu an. Bunları sallasan da olur Nida. Heh. Kaleci de o o güzel kaleci çıktı bak.
Sallıyorum, kendimi sallıyorum.
Hı, aferin.
Kendimi sallıyorum.
Ama sallama bak. İstediğin kartı seç. Oo ay evet tamam tamam iyi yine de. Ama başka kart alsaydın daha güzel olacaktı. Of çok güzel bir adam geldi. En üstteki çok güzel Nida. Dur. Neyse onu alsaydın tamam almışsın zaten. Bunu bas. Heh, ona bas tamam.
Canımın en güzel.
Oo, oo, oo.
Hangisi?
Nida üç tane güzel kart var. İstediğini seç.
Burada mı?
Sen bilirsin, istediğini seç. Vallahi üçünü de kaçırsan yazıklar olsun. Aferin lan sana. En, en iyisini seçtin şu an. Ve istediğini seç buradan. İstediğini seç. Bizim ligden yok. Tamam. Şuraya gel. Tamam. Bas oraya. Tamam. Şimdi
Fren arkadaşımın arkadaşımın kan şey
Beşiktaş takımı.
evet takımı var mı?
İstediğini seç.
Şuna.
Ben buraya basalım.
Var mı?
İstediğini seç diyorum. Bana bakma.
Oo.
Şurada Türk vardı Nida. Neden onu almadın?
Evet, burada da Türk çıkar.
Al istediğini seç. Oh, oh, oh.
Nerede?
Çok güzel kaleciler çıktı. İstediğini al. En üsttekini alacaktın Nida. O güzel değil.
Sonra o zaman.
Ee, istediğini al. Buradan bizim ligden yok. Tamam. Şimdi evet. İstediğini al. Aferin. Bak biz bizim ligden olan bir tanesini seçtiğin için.
Trabzon!
Hayır, Türkiye'li o. Yanlışlıkla başka bir şey seçtim bu arada. Evet Nida.
Daha basmadım oraya. Gördüm değil mi?
Oo, çok güzel kart çıktı iki tane.
Burada mı? Üstte mi?
İstediğini seç diyorum bana bana sorma.
Üstte mi?
Tamam. Ee, tamam. Bunu da seç. Bunu da seç, bunu da seç, bunu da seç. Bak oley be, adamsın be. Adamsın be. Hadi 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 hadi.
Daha bilmedim.
Ha, bak çok güzel bir şey çıktı. Ya Nida bunu seçme işte ya. Evet istediğini seçebilirsin.
Evet.
Hmm.
Evet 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 istediğini seç. Tamam. Tamam tamam. Sonucu seçiyoruz. Sonra oyuna gireceğiz arkadaşlar. Seç. Şimdi, şimdi arkadaşlar ben bir durdurayım. Şunu takımını kurayım bir geleyim.
Geleyim mi?
Tamam.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Yaptık.
Şimdi basıyoruz.
Evet bakalım.
yüz altmış üç Nidanur'un yaptığı şey. Şimdi ses çıkartma.
Tamamdır.
Şimdi Şimdi Manchester United yapıyoruz. yüzde yüz yenildik arkadaşlar. Rooney attı. Rooney attı. Bir gitti. Şimdi arkadaşlar hemen
Kaybettik.
bir dakika baktım dakikaya.
Şimdi basabilirim.
Dur dur dur. Biraz kasma oldu. Nidanur paketi aç.
Bakalım.
Ve Türk Türk geldi Nida. Ben açtım. Ve benim şansım kötü olduğu için arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah yorum yazarsınız ve hoşça kalın.